Hiç düşündünüz mü? Ya gökkuşağı olmasaydı? O yağmur sonrası gökyüzünü süsleyen yedi rengin büyüsü bir anda yok olsaydı ne olurdu? Aslında bu sadece görsel bir şölenin kaybından çok daha fazlası anlamına gelirdi. Gökkuşağı, güneş ışığının yağmur damlalarının içinden geçerken kırılması ve yansımasıyla oluşan muhteşem bir doğa olayıdır. Yani ışığın suyla dansı olmasa biz o renk tayfını hiç göremezdik. Bu durum bize ışığın doğası ve renklerin nasıl oluştuğu hakkında temel bilgileri veren en güzel derslerden birini kaybetmemiz demek olurdu. Newton'un prizma deneylerinden çok önce gökkuşağı bize beyaz ışığın içinde tüm renkleri barındırdığını fısıldıyordu. Onsuz belki de renklerin sırrını çözmemiz çok daha uzun sürerdi. Ayrıca mitolojilerde ve kültürlerde köprüler kuran umudu simgeleyen bu harika kemerden mahrum kalırdık. Sizce gökkuşağı olmadan dünya nasıl bir yer olurdu? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.